Onu şimdi bir yer yaptım evde. Hiç yerinden kalkmadan buzdolabı, televizyon.
Ama senin evde televizyon yok ki. Kamil için televizyon mu aldın? Vallahi poker surat dedikleri bu olsa gerek. Sen aslında bizi seviyorsun ama belli etmiyorsun Ezel. E bundan sonra edersin belki. Azıcık.
Belki.
Belki bir ara üçümüz rakı balık falan yaparız. Yani intikam falan anladık ama arada bir iki saat eğlensek fena mı olur?
Şebnem.
Ay tamam sustum.
Yap rezervasyonu, haftaya gidelim. Kendimi koca adama bir affettirmem lazım. Dediği şeylere kızıyorum. Düşman gibi davranıp duruyorum ama değil. Can dostum ya bu adam benim.
Ya bir şey diyebilir miyim? Ama ne olur kızma. Ha şöyle ya.
Baba, niye gelmedin beni görmeye hiç? Ben mi bir şey yaptım?
Hayır oğlum. Sen değil. Ben yaptım. Senle annenin yüzüne bakamaz oldum. Gelmeden dedim, öyle bir şey yapayım ki Mehmet benimle gurur duysun dedim.
Yaptın mı? O yüzden mi böyle oldu?
Hayır oğlum. Senin benimle gurur duymanı istedim ama yapamadım.
Yine kötü şeyler mi yaptın?
Evet. Niye biliyor musun? Eğer kötü şeyler yapılmasına engel olmuyorsan sen de en az kötü şey yapmış kadar olursun.
Gelmeyeceğim mi eve o zaman?
Geleceğim oğlum. Buradan çıkar çıkmaz geleceğim. Yanlış yoldaymışım Mehmet. Benimle gurur duyman için eve dönmem lazımmış.
Dön baba. Eve dön o zaman.
Artık döneceğim oğlum. Belki gurur duyacağın bir şey yapamadım. Ama bir borcum vardı, onu kapadım.
Niye döndün? Küsmüştün kaseti sakladım diye.
Niye dönmeyeyim? Kumarhane benim değil mi?
Aa, ama onun bir şartı vardı. O şart gayet sağlıklı. Demin elli bin liramı götürdü benim.
Ama şart yerine gelirse
Sen de bonus olarak kasetleri...
yakarım. Başka oyunda istemem.
Kabul.
Ya Ezel?
Serdar bir şey bulursa bakarız.
Ezel'den ne alırsak üçte biri. Serdar bir şey bulamazsa?
Otel işi olana dek kılına dokunmazsın. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Sana bir şeyler oldu Ali. Ne oldu?
İşle arkadaşlığı birbirinden ayırmayı öğrendim.
Gel bir içki ısmarlayayım sana.
Sen Ezel'i iyi tanıyorsun değil mi? He. Dosyayı sen hazırlamışsın. Onun hakkındaki her şeyi biliyorsundur.
Kimse kimsenin hakkında her şeyi bilemez. Pardon, isim neydi hocam sizin?
Serdar Bey. İlk hangi oyunu var kayıtlarda bu Ezel'in hatırlıyor musun?
Tabii iki bin altı Kral Dairesi.
Nasıl bir oyun olmuş hatırlıyor musun?
Oradaymışım gibi. Efsane bir oyun dönmüş. Ezel'in cemiyetteki ilk oyunu. Masadan on milyon dolar kalkmış Ezel'le beraber.
Kimin kazandığı önemli değil. Kim kaybetmiş o parayı?
Şimdi çıkaramadım.
Hasan Yener. Biri hakkında bir şey öğrenmek istiyorsan Tevfik kardeş, kimi kazıkladıysa ona soracaksın.
Şimdi isim bir çağrışım yaptı. Müsaade ederseniz bir arayıp sorayım. Serdar Bey. Alo. Abi burada bir abim var. Ee, birini soruyor.
Zor durumdaysan bir sinyal ver. İyidir de.
İyidir abi, iyidir. Çok şükür iyidir. Ee, adamın adı Hasan Yener.
Bulmuşlar mı?
Evet abi.
Gitmelerini engelleyebiliyor musun?
Yok abi.
Oradan geriye doğru gitmeye çalışıyorlar. Peşimdeler değil mi?
Öyle diyorsan abi öyledir.
Tevfik, adamın yerini öğren. Sakın görünme. Seni tanıyor, hatırlamaz.
Anladım abi. Abi hatırlarsan eğer ben sonra tekrar arayayım mı?
Arama. Hatırlarsa... Oyundan çıkarken bana bir şey söylemiştin, hatırlıyor musun?
Evet abi.
Yap.
Yok, bilmiyormuş bir şey.
Kazandım kazandım ben kazandım.
Ayak değil palet lan onlar, fok balığı. Geyşe gibi kaldım lan yanınızda.
Geyşe ne?
Geyşe ne? Geyşe ne? Geyşe Ali abin gösterecek sana geyşeni. Sayılmaz baştan.
Dalga yapma, dalga yapma. Boşa dalga yapma.
Ali abi sen hiçbir şeyden korkmaz mısın?
Yok lan, ne korkacağım.
Hiçbir şeyden mi korkmazsın? Kötü rüya görmekten.
Uyumazsan görmezsin be erenler.
Kavga etmekten.
Bayılırım.
Vurulmaktan.
Vurulmaktan korkan adam arkadan vurulur.
Vurmaktan.
Hak etmeyeni vurmaktan korkarım ben. Değdi, değdi. Gemimin ucu değdi. Ben kazandım.
Sayılmaz abi, şike yapıyorsun. Lafa tutuyorsun. Baştan, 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 baştan.
Al hadi lan, al.
Ben de senin gibi olacağım.
Hadi gel.
Baba kapıya dikkat et. Gel gel gel. Güzel oldu. Ya bir başına ne zaman bitirdin? Anlamadım ki. Biraz bekleseydin yardım ederdim. İş çıkışı falan.
Onca yıl bekledim. Ne için beklediysem. Ömer'le beraber başlamıştık bunu yapmaya. Kendim bitirmekmiş kısmet.
Eline sağlık.
Onlar ne?
Abimin kitapları. Kaldıracağım. elli kere başladım ama bitiremiyorum bir türlü. Kötü oluyorum.
Gözler de iyice görmez oldu. Yakınlarım olmadan göremiyorum.
Neyi?
Notlar düşmüş buraya.
Ha, görmedim ben. Bakayım.
Ne yazmış?
Hiç. Romanla ilgili şeyler baba. Notlar falan.
İyi, ben atölyeye gidiyorum. Uykum yok bu gece, çalışacağım biraz.
Günahın ölümüne sevmekse eğer, cezan onların ismini sonsuza dek haykırmaktır. Sonunda biri duyana kadar.
Ezel?
Söyleyecektim. Dün o evde söyleyecektim Şebnem. Ömer'im ben diyecektim ya. O gözyaşları, pişmanlığı, o bir an Ömer geldi diye mutluluğu. Az kalsın bir kere daha kandırıyordu beni.
Kandırmıyordur belki. Belki ikisi de olmuştur. Yani gerçekten sevmiştir Ömer'i.
Yok ya, en başından oyunmuş hepsi. Babasıyla yapmışlar. Kesin önceden kestirmişlerdir beni gözlerine. Bu herif var ya demiştir. Bu safsalak herif var ya, tam ağzımıza layık. İnanabiliyor musun?
Ben gayet inanıyorum da sen inanıyor musun acaba? Şimdi bu Serdar dördüncü adam mıymış yani?
Bilmiyorum kaçıncı. Ama en şanssızları olduğu kesin.
Niye?
Çünkü onu Ömer öğrenmedi. Onu ben öğrendim. Daha yeni öğrendim.
Nasıl bir adam ya bu? Kendi kızını kullanıyor.
Öğreneceğiz Şebnem. Nasıl bir adammış öğreneceğiz.
Aslında biz bunun hakkında hiçbir şey bilmiyoruz değil mi? Yani dolandırıcı mıymış, neymiş öyle bir şey. Seni kandırdıkları zaman ortalıktaymış yani. Belki sandığımız gibi bir adam değildir. Belki plana bile dahil değildi.
Her yerdeydi Şebnem. Karda, tamirhanede, mahkemede. O zamanı çok iyi hatırlamıyorum ama geçen kumarhanede gördüm. Bana nasıl baktığını gördüm. O bakışı iyi tanıyorum ben. Bir insan ancak avına öyle bakabilir.
Vay adi herif. Sen nereden tanıyorsun o bakışı?
Kızından.
Niye durdun? Ya korkuyorum bana da bir şey yapacaksın diye.
Şebnem.
Dinlemedeyim.
Cüzdan.
Cüzdan. Ta- tamam. Ama çok para yok içinde öyle.
Seninki değil Şebnem. Serdar'ınki.
Tamam. Aa, gelmişiz. Gideyim ben o zaman. Bir soda alabilir miyim? Bakıp durmasana, kıllandıracaksın milleti. Cüzdanı almaya geldim. Al işte bir tane daha. Kim öğretiyor size kafa sallayarak işaretleşmeyi? Hiç de havalı olmuyor yani. Ee, ne demek oluyor şimdi bu?
Hallettim demek. Çantanda.
Ne zaman koydun?
Sana bakarken.
Nereden başlayacağız?
Şimdi bu herif bunun orijinalini zorlamıştır bir yere. Avukata filan da talimat vermiştir. Bir şey olursa çıkar şuradan ver diye.
Evine bir bakalım. Ezel ne olacak?
Kaseti bulursak canla başla arar. Yok bir şey bulamazsa Serdar. Serdar kim? Sen biliyor musun öyle birini? Ya sen Tevfik? Hiç gördün mü buralarda?
Yaşadığından bile haberim yok Cengiz Bey.
Tevfik dükkanda kalsın. Sen yokken.
Sen nereye gidiyorsun?
Serdar'da bir şey var, onu bulmaya.
Nasıl bir şey?
Amma meraklısın be Tefo. Beni idama götürecek bir şey işte.
Ben de geliyorum.
Ne yapıyorsun lan?
Dediğini yakın duruyorum, arkanı kolluyorum.
Hayırdır?
Ya cüzdanı burada unuttum herhalde, ona geldim.
Nereden geldin?
Hiç. Sağa sola haber saldım. Bakacağım. Siz?
Hiç. Bir iki yere bakacağız. Belki bir şey çıkar. Abinize büyük masa açın. Cüzdanı kaybetmiş, telafi etsin. Kazansın. Hadi enayi uyanmadan. Selim arkamdan gelin.
Abi bu kaset... Abi bu kaset Ömer'le mi ilgili?
Dayı zamanında bu kadar meraklı değildin sen. Ne oldu?
Kusura bakma abi.
Bir daha çevirtirsen kafayı bakarım.
Abi, şeyden sordum. Bu Ömer'le ilgili bir şey varsa kasette, dayının isteyeceği bir şey. O zaman sen de ben yalnız mı gitsek acaba oraya?
Amma vesveselisin lan. Selimler sağlamdır.
Sağlamdır tabii. Gerçi ben de sağlamdım senin gözünde.
Ne gülüyorsun? Kendi başına ara şimdi koca evi.
Sonra tekrar temizlemeyeceğiz değil mi Eva abi?
Yok, bir toz alır öyle çıkarız.
Böyle bir şey mi?
He, al onları da. Ama biz eski tip kaset arıyoruz. V H S.
Ne yaptın Ali abi? Porno filmde mi oynadın?
Eski kaset. Güvenlik kamerası kasetleri V H S olurdu eskiden. Tüh, boşmuş.
Ben bir banyoya bakayım. Abi.
Söyle.
Abi bir güvenlik kaseti var. Ali beni idama götürür dedi.
Evindeki her şeyi de biz aldık ha.
Tefo sana diyorum Tefo!
Ömer'le ilgiliymiş. Serdar'ın elinde soygunun kaseti var galiba. Saklıyor. Şantaj yapacak onunla.
Bul onu Tevfik. Ali'den önce bul onu.
Kimle konuşuyordun lan orada?
Mecmuaya bakıyordum. Sessiz okuyunca okuduğumu anlamıyorum da.
En karanlık gününde, en çaresiz anında, kendini ortaya atıyorsan eğer, en umutsuz anında, kendin için değil, çocukların için kendini çare diye sunuyorsan eğer, yüreğinde çocuğunun sevgisini tutan hiç kimse çaresiz değildir. Tüm kapılar üstüne kilitlenmiş de olsa, birinin kalbinde yer tutan hiç kimse tutsak değildir kendi kafesine. Çaresizlik, aradığın çarenin belki tam önünde olması ama onu bulacak vaktin olmamasıdır çaresizlik. Çaresizlik cevapsız, kurak bir ıssızlık değildir. Dışarıda devam edecek hayattır asıl engel. Asıl engel sana geçit vermeyen, seni umursamayan, seni yutan hayattır asıl engel.
Bulduk dayı. Aradığımız şeyi bulduk. Bu dördüncü adam Serdar. Elinde bir kaset varmış. Güvenlik kaseti. Yani soygunun kaseti. Ali şimdi onu arıyor. Dayı, duyuyor musun beni?
Şükür duyuyorum yeğen. Devam et.
Ali'yi idama götürecek şey nedir?
Nedir?
Onun adam öldürdüğünü gösteren kaset. Bu ne demek dayı, anlıyor musun?
Ne demek?
Bir çıkar yol demek. Aradığımız B planı işte. İstersek her şeyi bitirebiliriz demek. Ömer'in suçsuz olması demek.
Ha.
Diyelim ki kaseti bulduk. Vaz mı geçeceğiz yeğen?
Hayır canım, ne bileyim. Hele bir bulalım da.
Bulalım tabii yeğen. Bulalım da bulmamız neyi değiştirecek?
Ne demek neyi değiştirir dayı? Ne demek neyi değiştirir? Her şeyi değiştirir. Ezel olmak zorunda değilim yani. Ömer olabilirim yani. Her şeyi değiştirecek.
O kaseti bulduk diyelim. Ne yapacağız? Saklayacak mıyız yoksa verip kurtulacak mıyız?
Bilmiyorum dayı, sen... Sen şimdi niye soruyorsun bunları bana? Sen demiyor muydun elimize bir an evvel bir koz almamız lazım diye? İşte elimizde koz. Çare arıyorduk, çare önümüzde işte.
Kaseti verince kaç sene yerler bu adamlar? On. İyi halden beş. Belki hepsi de girmez içeriye. Yeğen, ben seni üzmek için değil, gerçeği göstermek için konuşuyorum.
Al sana gerçek dayı. Ben katil değilim. Ben suçlu değilim. Ben Ezel bile değilim. Bunlar gerçek işte.
O kaseti ola ki bulursan hem sorun olur hem çözüm. Ama bir çare arıyoruz, değil mi? Bir çare arıyoruz, bulacağız. Ne var elinde?
Bu Serdar. O kaseti koydu bir yere. Güvendiği bir yere. Ama nereye?
Nereye koyar bu fittoş kaseti?
Nasıl bir adam abi bu?
Pislik herifin teki. Şeytana pabucunu ters giydirir. Evi yurdu yoktur. Otellerde kalır. Oyun kurar. İnsanlarla oynar.
Kızlarını kullanıyor oyunlarında.
Niye?
Sevgilerini kullanıyor. Güzelliklerini kullanıyor.
Hiçbir yerde fazla kalmaz. Oyunu yapar sonra basar gider.
Yeri yok, yurdu yok. Güvendiği kimse yok.
Ne var peki? Hayatından çıkmayan ne var?
Kendilerinden başka kimseyi sevmez böyle adamlar. Kızları dahil. Herkesi bir alet gibi kullanırlar. O kadar.
Kızları. Cindy.
Abi, bu adamın evi yurdu yoksa, arabası, hayatından çıkarmadığı bir arabası yok mu?
Olmaz olur mu? Arabası her şeydir bu adamın.
Burada. Kalıbım basarım burada dayı.
Şehrin öbür tarafı.
Senin adamın var mı orada? Ben gidiyorum dayı. Varsa sen de hemen ara.
Yok, yok kimse.
Yok mu?
Yok. Ama bakacağız, bir çaresine bakacağız elbet. Hadi sen koş şimdi, koş.
Dayı.
He.
Vakit geldi dayı. Bitirebiliriz. on iki sene dayı. on iki sene. Senle ben. Şimdi bitirebiliriz işte dayı.
Hadi sen koş, ben de bir bakayım. Hadi, hadi.
Dayı.
Ha.
Ne garip, ben sana hiç teşekkür etmedim. Ne garip değil mi dayı?
Hele bir dur, sonunu görelim.
Yok dayı. Bu işin sonu nereye varırsa varsın. Her şey için sağ ol.
Asıl çaresizlik, derdin devasız olması değil, birini iyi edecek şeyin diğerinin kadehine zehir olmasıdır.